KOSGEB işletmelerin yanında olmayı sürdürüyor. Otomotiv ve elektronik sektörlerinde faaliyet gösteren işletmelere altı milyon liraya kadar destek sağlanacak. Destekten faydalanmak isteyen işletmelerin on sekiz Mayıs'a kadar başvurması gerekiyor.
İmalat sanayi sektörlerinde teknoloji, yenilik, kalite ve verimlilik artışı sağlanacak. Güçlü bir Ar-Ge ve yenilik yaklaşımıyla kritik teknolojilere yoğunlaşılacak. KOSGEB, Ar-Ge, ürge ve inovasyon destek programını başlattı. Yüksek teknoloji düzeyinde faaliyet gösteren işletmelere destek verilecek. Otomotiv ve elektronik hedef sektörler olarak belirlendi. Otomotiv sektöründe elektrikli veya hidrojenle çalışan kara taşıtlarının imalatına destek sağlanacak. Batarya teknolojisi ve yakıt hücresi konuları öncelikli olacak. Küresel gelişmeler ve değişen müşteri beklentileri çerçevesinde proje fikirleri desteklenecek. Elektronik sektöründe ise rekabetçi üretim ve ihracatın artırılması amaçlanıyor. Yerli elektronik haberleşme, şebeke ve altyapı bileşenleri konuları öne çıkıyor. Elektronik bileşenler, iletişim ekipmanları ve ölçme cihazlarına yönelik projeler sunulabilecek. beş G ve ötesi teknolojilere yönelik fikirler desteklenecek. Projeyle küçük işletmelere bir milyon beş yüz bin liraya kadar destek verilecek. Orta büyüklükteki işletmelerde ise destek tutarı altı milyon lirayı buluyor. Son başvuru tarihi on sekiz Mayıs. Detaylı bilgiye KOSGEB'in internet sitesinden ulaşılabilecek.